Sana şükür ya Rabbim ya Rabbim. Oo, dünya var.
Şaha.
Hala gelmiyor ya.
Üf ya üf. Hadi az kaldı hadi. Hadi az kaldı hadi hadi. Hadi az kaldı hadi. Hadi.
Anne saat 11.
Aybars.
Efendim.
Ne hissediyorsun?
Vallahi çok heyecanlı hissediyorum. Çok mutlu hissediyorum.
Özledim parkı.
Çok özledim.
Hadi bakalım. Uzaktaki parka gidelim. Bizim oradaki çok kalabalık olur evin önündeki.
Evet. Orada zaten benim çok arkadaşım var anne.
Hı hı.
Yani bayağı bir var.
Evet. Dikkat et kenardan. Hem biraz bisiklet sürmüş olursun. Bekle bir. Şu geçsin araba.
Tamam bekle.
Şuraya kaldırıma çık. Ablaya dikkat et. Oğlum inme yola.
Ya anne ya. Ben şuradan gitmeye alıştım yani. Buradan gitmeye alışmıyorum ben daha.
Tekerlerin inmiş birazcık.
Tekerlerim inmiş.
Hı hı.
Arkasındaki mi?
Evet, arkadaki.
Biraz inmiş değil mi?
Evet. Çok az inmiş. Uzun zamandır kullanmayınca.
Normalde çok sürüyordum anne değil mi?
Evet.
Parka giderken hep sürüyordum.
Bu tarafa gel şimdi.
Şimdi burası bana aha araba. Her şey o tarafa gidiyormuş. Arıyorum.
Tam karşıya geç. Geç karşıya oğlum.
Geçtim karşıya.
Ay. Sence kalabalık mıdır park?
Yok ya, orada çok kişi yoktur.
Bilmem, inşallah. Orası öğretmen.
Yok çünkü benim parkta çok arkadaşım var yani.
Sıcakmış, yeleğini çıkartırız.
Alır. Çok yerde kaldım annem, gel.
Hızlı gidiyorsun. Çok hızlısın.
Çünkü benim bisikletim var da.
Evet. Benim de olsaydı ben de giderdim.
Ne oluyor orada? Ev mi yapıyorlar anne?
Evet, ev yapıyorlar. 2 ayda ev dikmişler vallahi. <laughs> Değil mi?
Evet, koronavirüse ev inşaatı.
<laughs> Evet.
Güzel. Vallahi frene basıyorum. Bir şey olmuyor yani. Hala gidiyor.
Ama yavaş in. Hava da bir esiyor, bir şey sıcak.
Gidiyor ya.
Aralar esiyor.
Ama biraz da sıcaklık var yani.
Evet, bayağı sıcak. Birazdan daha da ısınır.
Doğru.
Nasıl, maskeyle durmak zor mu?
He?
Maskeyle durmak zor mu?
Zor.
Nereden gidiyorduk Aybars?
Buradan buradan.
Şuradan. Tamam.
Hatırladım. Vallahi ben de hatırlayamadım ama şimdi hatırladım.
Hı hı. Karşıya kaldırıma mı geçsek? Ya da bekle, arkadan araba geliyor sanırım.
Bak. Ha, geliyor mu?
Yok, sesi var da kendi yok.
Önden geliyordu.
Döndü mü?
Neyse şimdi biz buradan gideceğiz annem, tamam mı?
Hı hı.
Sonra döneceğiz. Ondan sonra çıkarız, tamam mı?
Tamam.
İşte bir dakika. Sağ solumuza. Sol, sol, sol.
Evet, dikkat ediyoruz.
Bir dakika. Tamam yürü. Gel. Gel annem.
Şuradan karşı, istersen buradan karşıya geç.
Yani şimdi olmaz. Bak.
Araba yokken geç işte.
Bir tane olur geçelim.
Hadi geç bakalım.
Hadi gel bakalım. Geçiyor tamam. Hadi bakalım.
Topunu da aldık.
Topum sende annem.
Evet. Sabahın köründe uyandın.
Yani buradan döneceğiz işte. Al sana park.
Burada mıydı? Heh.
Ha burada.
Kenardan Aybars bir bekle. Sanki araba dönecek bu.
Burada.
Bekle çocuğum.
Ha şimdi.
Gel. Bu tarafa gel. Bak araba yokken gel bu tarafa.
Ha?
Yavaş in, yavaş yavaş fren sık.
Ben sıkıyorum.
Bak çocuklar da gidiyor oraya.
Yavaş.
Ya yavaşlıyor. Frene basıyor.
Bak bekle.
Yavaşlamıyor anne.
Bayır aşağıya ayağınla birazcık sen yavaşlat. Araba gelir. Ne yapıyoruz?
Şimdi ne yapıyoruz? Parka gidiyoruz.
Hayır. Yoldan geçiyorsun. Ne yapıyorsun burada?
He, karşıya geçiyorum.
Hayır, sağına soluna bakıp da geçiyorsun.
Evet, doğru.
Unuttun.
Kuralı çiğnedim.
Evet.
Hadi bakalım. İşte park.
Dikkat et. Şu araba geçsin şunlar.
Şuradan bir geçsin araba.
Hı hı.
Arkaya bakalım. Geliyor bir tane daha.
Hı hı.
O önce bir geçsin.
Evet.
Sonra biz geçeriz. Tamam şimdi geç.
Evet. Dikkat et ama.
Arkada yok. Önde de yok. O zaman geçelim hadi.
Evet. Evimizin önündeki park çok kalabalık oluyor.
Oo çok var ya burada.
Halbuki kapıdan çıkınca park ayağımızda ama bütün mahalle orada oluyor. Şu an burası da öyle.
Ana burada çok kişi var ya.
Evet, birazcık oynarız, olmazsa başka yere de gideriz, gezeriz.
Ha olur.
Hadi geç bakalım.
Biliyorum.
Ama çok güzel.
Şuraya bakalım. Gel.
Hadi çocuğum. Ve park.
Bugün İstanbul kapayı. Bizim bir sinekler İstanbul kapatacak, tamam mı? Anlaştık mı?
Kavuştum parkına.
Vallahi.
Kalabalıkmış. Gölge bir yer bulalım. Oturalım. Şuraya oturayım ki. Güneş mi burası?
Bilmem. Bak şuraya oturabiliriz.
Tamam. Hadi oraya.
Şuraya oturabilirsin bak.
Tamam.
Hadi gel.
Bak futbol oynuyorlar. Sen de oynayabilirsin.
Yok ya ben tanıtımla oynamam ya.
Tanış ama zaten yeni taşındık buraya, tanışırsın.
Yok ya. İyi tamam hadi.
Hadi git söyle. Bırak bisikletini oraya. Sor bakalım abilere.
Tamam. Topumu da alayım ama.
Şuradan sor. Tamam, şuradan sor istersen, öyle mi git?
Arkadaşım ben de oynayabilir miyim?
Duymadı.
Ben de oynayabilir miyim ya?
Tabii ki oynayabilirsin, gel.
Benim de topum var da sert biraz.
Olsun, hiç fark etmez, gel.
Yeleğini bana ver.
Sen bırak topu orada.
Tamam alalım. Al bakalım.
Bak onlarda top varmış. Onunla oynayın istersen.
İsmin ne senin?
Aybars.
Aybars gel. Aybars önüne. Hadi 2'ye 2 oldu. Geç Aybars.
Ay niye çıkarıyorsun? Ya gidin ya. Bunlar elinde sürme ağzına burnuna.
Gel buraya atacağız Aybars.
Efendim.
Gol. Hadi Aybars. Aferin. Gel. Yok gol değil, gel.
Efendim.
Aferin. Gol. Tamam.
Alo. Çıkarttım çıkarttım onu söyledim.
Yok, gol yok, gol yok. Gol yok.
Siz ne yapıyorsunuz?
Geç Aybars.
Ha. Tamam. Parkta maç yapıyordu.
Oyna.
Furkan geldi.
Aferin Aybars. Geç.
Sonra bir çocuklar geldi. Şimdi kişi olmuyor. Furkan'ın babası falan. Maç yapıyor.
Gel defansa şimdi.
Ha? Yok.
Tamam.
Var var.
Bisikletinize sahip çıkın ve dışarı çıkmayın.
Kuzey ağzını kapat anne.
Gol, aferin. Aferin, gel Aybars. Hadi.
Buralar dokunmayacak. Öyle bir oynayabilecek buralarda. Her yerde. Buralarda. Ama ya.
Tamam bu kullanacağım.
Tamam.
Çabuk onu tut. Çabuk. Oğlum başkasına. Çarptırabilirsin. Hayır öyle bir şey yok.
Var var. Hocam var.
Canlı bir var.
Var. Ne var?
Hayır Eysi. Eysi geri dönsene Eysi. Kaleci kalesinde yok. Atsan gol zaten. Gel Veysi. Veysi. Gel sen de. Allah seni Veysi. Hayır öyle değil.
Gol 2-1. 2-1 be.
Kır kır Berat öyle kırılmıyor.
Koş oğlum koş. Çık. Ulan oraya ne yapacağım? Yine 2-2 değil mi? Ha sen için gol işte.
Neyse.
Ulan al sen de bir şey vurdun. Aç oradan. Gol.
Gol değil. Direkt. Ay, şeyden. Çizgiden.
Ne yapalım?
Çarptırma değil.
Gol işte hocam.
Ya çarptırma.
Gel gel.
Ben attım ben.
Tamam bir şey yok.
Oradan geçseydin ya bırak.
Vurma. Ulan vurma. Ulan siz kime gol atmaya çalışıyorsunuz lan? Al sen erkenden yoksun işte.
Gol olmadı, gol olmadı.
Değil değil.
Gol lan.
Değil.
Ya he.
3-2. 3-2-2. Ne var? 4-3. 4-2 bir şey yok. Ulan şunu çalmış bir şey yok. Ulan öyle çalım mı olur? Şunu çekmez. Ulan koş. İstediğin kadar koş. Hocam gol bak. Saymam. Ne yaptın sen yüzünden işte.
Berat.
Sen geç kaleye. Sen geç. Ver pası. Pası. Koş. Ulan kurtar şunu, hiçbir şey istemiyorum.
Neyse çok açıldı neyse.
Koş koş. Aferin. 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 Kaç. Kurtarın. Aferin.
Gel geri, gel geri.
Al işte gol.
Tamam, onu da biz göndermeyecek miyiz Karagöz'e? Gerçi yarın Karagöz yok ki analiz yapmaya.
Değil. Evet. Hocam sen oyna geç. Ben kaleci olayım. Ver. Ver. Lan istediğin kadar koş. Ulan yürü. 6-4. Az dinlenek mi? Az dinleniyorum. Sürpriz mi olsun yani?
Gel su iç biraz.
Bedirhan susadın mı?
Evet, şimdi diğer parka, kendi evimizin önündeki parka gidiyoruz. Ne kadar çok kalabalıktı değil mi?
Evet. Çok kalabalık.
<laughs> Kıpkırmızı olmuşsun. Top koşturmaktan.
Yok, nefes alamadığım için maskeden.
Evet, maske de zorluyor.
Ama çaremiz yok.
Evet, takmalıyız. Sağlık için değil mi? Ama yeni insanlarla tanıştın. Abilerle tanıştın.
Yani tanıştım.
Evet. İyilerdi ama değil mi? Seninle güzel oynadılar.
Yok, bir tanesi de şurama şut çekti. Şurama.
O top oynarken olabilir öyle.
Ama sertti bayağı ha.
Ama büyüklerdi o çocuklar.
Evet. Onlar sert oynuyor.
Evet. Bu tarafa gel anneciğim. Anneciğim bu tarafa gel.
Bir kilometre bile gidemem.
Geldik zaten.
Orada kaldı.
Hı hı.
Buralara yeni geldik biz. Sokakları kaybola kaybola buluyoruz. Ama cıvıl cıvıl görmek çok güzel ya.
Yuh ağzına bak ya.
Değil mi Aybars?
Ha.
Cıvıl cıvıl görmek diyorum, ne güzel.
He. Bakalım bizim
Ama şey olayı kötü. Keşke bütün çocuklar maske taksaydı. Maskesiz çocuk çok vardı.
Ha.
Ay yani büyükler de öyleydi.
İnşallah bakalım parkın kaç kişi vardır bakalım. Bu kadar doluysa kötü yani.
Aynen. Bir de ona bakalım. Karşıya geç istersen, gölgeden gidelim. Yavrum. Bu tarafa gelseydin. Dur bekle. Ne yapıyorsun karşıya geçerken?
Sağ solun diyorsun.
Evet, geçebilirsin şimdi.
Neyse şuradan geçelim.
Şuradan gölgeden gidelim. Çok sıcak. Maske de işi zorlaştırıyor tabii.
Of ben gölgeye gitmek istiyorum.
Evet. Maske takmak da şey yapıyor.
Burada bekleyebilir miyim?
Bekle.
Buradan çıkabilir misin?
Hadi bakalım. Azıcık bekle.
Nefes alayım, açayım mı?
Azıcık açabilirsin. Açık alanda.
Hadi yürü.
Sıcakta daha da zor oluyor değil mi?
Hı hı.
Ve Aybars ilk defa dışarı çıktığı için ilk defa maske takıyor.
Allah ilk kez bir şey çıkıyor.
Evet. Ayakkabılarım bile küçülmüş. Değil mi? Zor giydik.
Evet. İnşallah yoktur.
Dikkat et.
Ben bir aşağılara bakayım mı? Orada.
Oradan gidiliyor mu?
Ha oradan da gidiliyor tabii.
Buradan gidelim. Buradan daha yakın.
Sen oradan git anne. İyi tamam.
Hadi beraber, yanından ayrılma.
Ya. Orada
Tamam hadi oradan gidelim. Hadi yürü.
ama yavaş git bak, burada çok araba var.
Evet. Burası bizim evin önü.
Evet.
Evet. Burada park güzel ama küçük ve çok fazla çocuk var. O yüzden o diğer parka, büyük parka gidelim dedim ama orası da çok kalabalıktı. Acayip kalabalıktı.
Parkta var, parkta. Şeyde yok, altlarda yok. Oralarda abiler var.
Hı hı. Yani buradakiler daha bilinçli. Çocuklar maske takmış en azından.
Hadi gel anne. Nasılsın bakalım, iyi misin? İzlesene. Baba vurur getir.
İyi, bunu çıkardık işte. Oyna. Bırak bisikletini.
Tamam, nereye bırakayım? Şuraya bırakayım.
Şuraya köşeye bırak istersen. Çocukları rahatsız etmesin. Diğer parka gittik. Burası yoğundur diye orası daha kötü.
Burası kalabalıktı.
Çok kalabalık.
Bir de diğer parkın altında park var mı biliyor musunuz?
Bir de çok büyük çocuk var. Oraya gittik zaten.
Hani şey.
Büyük park.
Ha?
Büyük park var aşağı.
Şu park var ya ileride büyük. İlyas Bey'in onun aşağısındakinde diyorsunuz değil mi siz? Bir de onun altında park var. Hiç kimse uğramıyor.
O. Oraya hiç gitmedim ya.
Ben oraya gidecektim de şey var.
Oraları bilmiyorum.
Şimdi biz okulda buluşacağız çocuklarla, o yüzden gitmedim.
He. Ben bilmiyorum o tarafları.
Orası çok güzel.
Onu da tesadüfen görmüştüm ben o parkı.
Onun altında hemen oradan aşağı doğru bakınca görürsün.
Ev ararken.
Görüşürüz Devlet.
<laughs> Hadi hadi Aybars. Hadi Aybars vur. <laughs> Aferin sana. Şimdi kim kaldı? Zehra kaldı. Hadi Aybars siz geçiyorsunuz ortaya. Zehra'yla sen. Aybars. Şş. Aybars. Siz ortaya geçin. Hadi beraber geçin. O sen vur. Ay.
Sen de karşıya geç tamam.
He, hadi şimdi sen top atıyorsun. Ay tutamadım. Hadi al. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi tamam. Şş. Adı ne? Tamam he burada. Tamam Aybars bu ağaçla orası olsun tamam. Şş, baksana. Adı ne bilmiyorum. Hadi. 1, 2, 3 başlayın.
Dedim ben de ama. Tamam. Aybars. Özledin mi sınıfını?
Evet.
Kitaplarını da alalım.
Bu neydi? Türkçe galiba. Yok. Evet, Türkçe. Bu ne? Müzik mi? Hayat bilgisi. Bu da matematik. Bu da İngilizce.
Tamam, buraya şeyin üstüne koy.
Ha? Tamam, olur.
Masa sıranın üzerine koy.
İngilizce. Bu da son olarak matematik ama
Düştü.
İşte İngilizce bu kadar.
Diğerleri ne?
Ha?
Diğerlerine de bakalım.
Olur. Şuradan şöyle açmalıyım.
Onları da al, onları da al. Her şeyini al, boyalarını falan her şeyini.
Her şeyini alayım mı?
Al.
Tamam, şu var.
Resim.
Resim defterim.
Tamam, resim.
Bu var.
Hı hı.
Bir de benim oyun şeyim var.
Tamam al, onları da al.
Hepsini alayım.
Hı hı.
Bunlar var. Ödev olarak.
Tamam al.
Alayım. Of, saat 3 olmuş. Üf, zamanım bitti. Şimdi siz de eve gidin. Evde kalın.